Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir hapishaneden kaçışla karşınızdayım. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Şimdi burada bir tane güzel bir aletimiz var. Bir tane de evet yani bunları kırmak yasak. Şimdi kitap var. Merhaba, eğer bunu okuyorsan seni test ettiğimiz bir hapishanedesin. Her şeye iyi bak. Tamam, bakarız. Ben bunu satacağım. Hiç buton. Buton yok mu hiç? Tek tek kırayım. Tamam. Yoktu da. Abi şunla ben şüpheliyim ya. Ya şaka mısın? Şunları at. Ne çıktı? Beşe tuzak kapısı, taş düğme. Şuraya koyacağız. Bunu da al. Her şey iyi bak. Yani. Açtık. Ha, bunu alamayız. Bir daha geri deneyeceğim ya. Şimdi burada böyle bir yerimiz var. Burada da geçemediğimiz küçük lavların olduğu bir yer var. Şöyle yere tıklıyorum. Belki bir şey tetikler. Bir şey vardır. Bir yerlere koyayım yani. Abi bu tuzaklı sandık diyor. Şöyle açsam. Bu da olmuyor. Her şeye iyi bak. Büyük yazmış. Abi yani ne yapmış olabilirsiniz? Bunu bir alsam <coughs> belki bir şey tetikliyordur. <coughs> Evet, bu sefer de öksürük var, neyse. Abi.
Aklıma niye gelmedi sorabilir miyim? Yani şu yok gel. Şunu da al. Belki işime yarar. Blok. Bu. Abi bak şimdi yani. Ayağım normalde lava değiyor olması lazım gerçek hayatta. Ama Minecraft. Neden olmasın? Buraya atlamayacağım değil mi? Bence bir sandık var bir yerde. Yoksa geçemem mi? Oraya lav koymuş. Uf. Şuraya tıklayalım. Hiç yok. Buraya tam tıklayamamış olabilir. Bir daha bakayım. Yok abi yok. O zaman tek yapmamız gereken şey buna güvenmek bu lava. 1, 2, 3. Abi. Ne oluyor lan? Abi. Şaka. Ben buradan buraya atlarım. Daha. Neyse şimdi can gider. Ya ilk baştan düşmeyeyim. Şurada merdiven var ya. Ya dedim ama Allah Allah aşkına ya. Bir tane blok kullanayım. Yani şunu alayım. Ya üstüne çıkma Allah ya. Hayır gitti. Ha işte buraya atlayıp buraya geleceğiz. Haydi bir geç. Gelmiş sayarım. Merdiven parkuru. Çok güzel bir şekilde geçtik şimdi. Buradan atlayıp buna geçeceğiz. Buradan. Abi burası niye boş? Yine şeyler var. Ben direkt geçerim. Ya of geçilmiyormuş. Ya ben geçerim dur. Hazır. Deyip tekrar yapacağız ya. Neyse. Anladım ben balta buralı.
Anlamamış. Şimdi buradan böyle geçiyorsun. Buraya çıkıyorsun. Buradan slime'a atlıyorsun. Böyle yapıyorsun. Sonra buradan bu taşı atlıyorsun. Şurada 3'ten. Of. Hadi. Buraya hiç dikkatli bakmadık. What? Şurada bir şey var mı? Düğme vardır. <coughs> 2 meşe kütüğü, bir de meşe tahtası. Abi şunu alamıyor muyuz? Al. Şimdi yepyeni bir sayfa. Şimdi bunlar ne olabilir? Adam bize böyle ikisini ayırıp vermişti. Abi tamam, şunları çevireyim ben. 9 tane oldu. Şimdi bunlarla ne yapabilirim? Ha, parkurda olduğu bir şey olabilir mi? Bir daha bir parkur göz atayım. Şöyle yerlere bakayım ilk önce. Yani her şey olabilir. İşte tüm her yere bakacağız. Yine başladık. Bakalım. Bloklarımıza bakalım. Şunlara tamam. Ya. Burası kolay. Burada böyle yapabiliriz. 3. Tamam. Şu merdivenlerde şöyle görünürde bir şey yok. Çok kötü bir görüntü biliyorum. Hadi bismillah. Şimdi geri geldik. Hemen bir şöyle. Aa, şuraya. Şuraya ulaşamıyoruz. Şöyle. Ulaş. Yok abi yok. Orada da yok.
İnsan hiçbir yere bir şey koymaz mı? Ben şuna bakayım. Şaka mısın? Ha ama <coughs> İşime de yaramayabilir. Başka bir şey. Çubuk olur. Ama işte şuradan şuraya atlanmıyor. Dur bir ya. Oraya bir daha deneyeyim. Düştüm evet. Hatta hiç uğraşmamak için. Şunları koyayım ben. Yani işime yarar. Kürsü kullanmayacağız. Bunu kullanmayacağım. Bununla bunu. Tuzaklıyı da kullanmayacağım o zaman. Tetiklemez diye düşünüyoruz ya. Neyse normal sandık. Fazla geri çıkarız. Şurada var. Atlanıyormuş. Ay, eşyaları alayım. Şöyle yapacağız. Ben bu odunları çözemedim. Orada bir daha atlamayacağım. Eğer atlarsam atlanıyordur. Atla. 2-3 kere deneyeceğim, atlayamazsam ona bakacağız. Tamam. Geçti. Ya abi şaka mısın? Ben galiba tüm şansımı oraya atlarken harcadım. Şu an bir envanterimizi boşaltalım.